Mahcup eylemesin. Ahireti unuttuğumuz günlerdeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarında وَلَا تَجْعَلْ musibetena fi dinina. Allah'ım bize dinimizde musibet verme. وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا اَكْبَرَ hemmina. Tek derdi dünya olanlardan eyleme. وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا اَكْبَرَ hemmina. En büyük derdimiz, en büyük problemimiz, en büyük meselemiz dünya olmasın ya Rabbi. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sık sık yaptığı duada bize bunu öğretiyor. Dünyevileşmenin, tamamen kendimizi dünyaya vermenin, ahireti unutmanın, Allah'ın zikrini, takvayı, nafile ibadetleri unutmanın bir eksiklik olduğunu ve bu manada Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz gerektiğini anlatıyor. Dünya meşgalesi, sabah kalkıyorsunuz, akşamın nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Süratli bir şekilde günlük hayat, telaş vesaire, okul, iş, görev, hayat bizi ahireti unutturuyor. Rabbim affeylesin. Kale Adi, evet.